Herkese merhaba. Lezzetin peşinde koştuğumuz bu video serisinde bugün Koşuyolu'ndayız. Koşuyolu'nda açılışı size Adile Sultan Kasrı'ndan yapmak istedik. Burayı bilenler bilecektir. Hababam sınıfının çekildiği yer burası. Zamanında Çamlıca Lisesi olarak anılan yer bugün Validebağ Korusu içerisinde bulunan Adile Sultan Kasrı olarak geçiyor. Burada açılış çekmek bizi biraz duygulandırdı patron, değil mi? <laughs> İçeride güzel görüntüler de aldık. Onları da size göstereceğiz. Koşuyolu'nda 4 tane mekan seçtik. Hem bölgenin en eski mekanları hem de en çok önerilen yerlerinden size güzel bir seçki hazırladık. Umarım videoyu şimdiden beğenirsiniz. Hatta alttan bir beğen, bir abone ol yaparsanız çok mutlu oluruz. O zaman Koşuyolu için gezimiz başlasın. Hadi gezelim. Şimdi Koşuyolu lezzetlerinde ilk durağımıza geldik. Günay Konyalı'dayız. Burası 2008'den beri hizmet veren bir işletme. Biz burayı kahvaltı için tercih ediyoruz. Peynirli Konya küflüsü güzel bir pide yiyeceğiz burada. Ama aslında buranın tandırı çok meşhur. Konya mutfağına dair ne varsa çok güzel örneklerini yapan bir mekan. Koşuyolu dendiğinde de akla gelen 4-5 mekandan birisi. Yine pideyle başlıyoruz patron güne. Kahvaltı bulamayınca biz pideye sığınıyoruz. Ama dediğim gibi siz buraya gelirseniz tandırında muhakkak deneyin. Hadi gezelim. Konyalı Günay'da biz iki farklı sipariş verdik. Birisi bamya çorbası, Konya'nın meşhur bamya çorbası. Diğeri de Konya küflüsüyle yapılan bir peynir. Dediğim gibi bir kahvaltı için yine pideciyi seçtik ama aynı zamanda bir Konya mutfağını denemiş olacağız. Bakalım nasılmış. Ben bamya çorbasını patron daha önce içtim. Bir kere içmiştim. Bamya sevmeyene bamya sevdirebilecek bir şey ama iddialıyım. O zaman başlıyorum ben. Şöyle patron seni böyle alayım, yakından bak gösterelim içine. İçinde böyle çiçek bamya dedikleri o minik bamyalardan var. Ve böyle parça parça etler var.
Çok güzel gözüküyor. Acaba bu dana mı kuzu mu? Birazdan sorarız. Unutturma bunu patron. Bu arada pidemiz de geldi. Bayağı büyük. İlk mekan kahvaltı. 1 metre pide, hadi bakalım. Şimdi ben bundan bir tane daha tadına bakayım. Detaylı bir yorum yapıp hemen soğutmadan pideye geçelim sonra. Çok lezzetli bir çorba. Bamyası o kadar güzel pişmiş ki böyle hemen ağzınızda eriyor zaten. Eti çok güzel bir aroma katmış. Aynı zamanda kullandıkları salça, domates gerçekten çok lezzetli. Dediğim gibi bamya yemeyene bamya sevdirecek bir çorba bu. Gerçekten çok güzel. Bir de Konya usulüne uygun şekilde yiyelim. Orada genelde böyle komple limon sıkıyorlarmış içine. Ben kaşığıma sıkayım. Patron sen daha rahat tadına bak. Belki limonlu sevmezsin. Hadi bakalım böyle nasıl. Evet, limonlu da güzel oluyor ama benim tercihim limonsuzu olur. Yani bence limonsuz daha lezzetli ama usulü buymuş. Biz de usulüne uyduk. Şimdi şu metrelik pidemizin bir tadına bakalım. Daha fazla soğutmadan. Of. Of of of. Çok iyi gözüküyor. Şu altı pişmişliği harika. Hemen tadına bakayım. Yoruma öyle geçelim. Bunu şimdi nasıl anlatacağımı biraz düşündüm yerken. Gerçekten çok güzel. Şimdi sorup bilgi aldım. İçinde 4 çeşit peynir varmış bu güzel pidemizin. 4 çeşidin biri küflü peynir, birisi obruk peyniri, birisi kaşar peyniri, biri de az yağlı bir lor peyniri. Onu özellikle yağını dengelemesi açısından koymuşlar. Biraz daha yağlı bir şey seçseler muhtemelen çok yağın içinde yüzen bir pide olacak. Hamuru çok güzel. Hamur incecik. Lahmacun gibi bir hamuru var yani. Şöyle gösterebilirim. Gösterebiliyor muyum? <laughs> Bakalım şöyle ama. Çok ince. Gerçekten çok güzel. İçinde bir de çok ufak ufak böyle maydanoz ve soğanlar var. Çok güzel bir aroma katmış. Peynirle de çok güzel bir uyum yakalamış. Şimdi bir tane daha ısırarak bir tadına bakalım. Çok lezzetli. Yani peynir seviyorsanız bayılacaksınız buna eminim. Hele ki Konya küflüsü seviyorsanız, o küfün içindeki o aromatik tadı seviyorsanız buna eminim bayılacaksınız. Masamıza bu yeşil salata geliyor. Bu her masaya geliyormuş zaten. Yeşil salatamız var. Burada biber turşumuz var. Burada böyle bir tırnak pidemiz var. Bu çorba için gelmişti. Şimdi bu yanında getirdikleri yeşil salatanın bir tadına bakalım. Bunu da böyle güzel bir nar ekşisi işleminden geçirmişler. İçinde marul, roka ve sanıyorum ki kuzu kulağı var galiba bunun. Kahvaltıda en azından patron yumuşatacak bir şey olsun. Çok limonla, sirkeyle falan böyle tadı değiştirilmemiş. Nar ekşisiyle yeşilliği birleştirerek çok hafif tatlı bir uyum yakalanmış. Bence pidenin, çorbanın yanında çok güzel gidecek bir şey bu. Bir tane açık ayran aldık. Onun tadına bakalım. Güzel bir ayranmış. Çok hafif ekşi, bizim o probiyotik karamayalı ayranlara benziyor. Bunun açık versiyonu kıvam olarak da biraz daha sıvı. Çok koyu kıvamlı değil ama güzel bir ayranmış. Fiyatlarını söyleyeyim size. Bu az diye geçen bamya çorbası ki gerçekten az değil. Buradan zaten nereden başladığını, en ilk halini gördünüz. Bunun fiyatı 250 liraymış. Bu 1 metrelik müthiş pidemizin fiyatı da 500 liraymış. Fiyatlar bu şekilde. Ürünler gerçekten lezzetli. Ben daha önce bir Konya mutfağı ziyaret etmiştim Suadiye tarafında. Orayı da çok beğenmiştim. Burası da gerçekten çok güzel. Konya'nın hakkını veren bir lezzeti var. O zaman biz şimdi bunları şöyle güzel güzel temizleyelim patronla beraber. Ardından Koşuyolu'nun en eski kebapçılarından birine gideceğiz. Artık orada görüşürüz.
Şimdi Koşuyolu lezzetlerinde ikinci durağımıza geldik. Kardeşim Kebap'tayız. Ben buranın önünden çok geçiyordum. Hep de yoğunluk olduğunu görüyordum. Yaptığım araştırmada da Koşuyolu'nun en çok tercih edilen mekanlarından biri olduğunu gördüm. Hatta mahalle sakinleri özellikle buranın lokma kebabını mutlaka tavsiye etmişler. Biz de onu denemeye geldik. Burası 2000 yılında açılmış 25 senelik bir işletmeymiş. Gerçekten Koşuyolu'ların, buralıların bildiği, çok da önerdiği bir mekan. Bakalım nasılmış. Hadi gezelim. Kardeşim Kebap'ta siparişlerimiz geldi. Biz bir döner buharlı beyti söyledik. Bir de sağ olsunlar bize böyle bir ikramda bulundular. Abi de alalım. İsim neydi abisi?
Fatih benim ismim abi.
Fatih Bey, çok memnun olduk.
Evet. Memnun oldum abi.
Şimdi biz sizden bu döner buharlı beytinin kerametini öğrenelim.
Ya dönerden beyti gerçekten çok lezzetlidir. Yıllardır Kardeşim Kebap'ta çok satılan bir ürün.
Hı hı.
Beğeniyle yiyen arkadaşlarımız var, öğrencilerimiz var, taksici kardeşlerimiz var, polis kardeşlerimiz var. Herkes bunu beğeni bir şekilde yiyorlar yani. Herkes beğeniyle yiyor yani. Hem de bir de doyurucu.
Evet.
Aynen.
Belli zaten. Bayağı doyurucu bir şeye benziyor.
Aynen doyurucu aynen. Yani fındık lahmacun salatası, ezmesini
Bu bize özel mi yoksa her masaya ikram geliyor mu bunlar?
ya ikram fındık lahmacun veriyoruz her masaya.
Hı hı.
Siz geldiğiniz için size bir jest yaptım. Daha da neşeli yaptım. Böyle ince hamurlu. Aynen.
Evet, çok güzel gözüküyor zaten. İncecik duruyor bayağı.
Aynen. İncecik aynen.
Bu dönerli beyt gramajı nedir acaba döner olarak?
100 gram normalde de bizim 120 gramın üstüdür normal. Evet.
Minimum 100 gram ama daha genellikle fazlası koyuyorsun.
Aynen. Normalde 100 gram. Aynen. Biz fazla koyuyoruz.
Hı hı.
Çünkü burada öğrenci kardeşlerimiz geliyor okul çünkü yakın etrafta.
Hı hı.
Ondan dolayı herkes beğeniyle yediği için doyuracak, aynen doysun diye yani yana pilav patates de koyuyoruz.
Doyarak gitsinler diye.
Ya çok lezzetlidir.
Çok güzel, merak ettim.
Aynen.
Bunları da sorayım. Bir acılı ezmemiz var galiba.
Acılı ezme, yana salatamız havuç, kırmızı lahana, çoban salata, soğanlı.
Her masaya aynı şekilde ikram olarak geliyor galiba.
Her masaya ikram olarak veriyoruz. Aynen.
Tamamdır. O zaman biz şimdi tadımına geçelim.
Aynen. Tabii sizlere afiyet olsun diyorum.
Size de çok teşekkürler.
Bizler teşekkür ederim. Memnun oldum. Yine bekleriz inşallah.
Çok sağ olun.
Teşekkür.
Sunumunuz için de ayrıca teşekkür ederiz.
Evet, bizler teşekkür ederiz.
Şimdi biz soğutmadan artık bunların tadımına geçelim. Lahmacunla başlayalım patron. Her bölümde bir lahmacunumuz var galiba, değil mi?
Lahmacun var.
Ama bu gerçekten çok güzel gözüküyor. Küflü peynir mi var acaba içinde az önce yedim? <laughs> Rengi ona benziyor. Değil ama galiba. Kaşarmış duyduğum kadarıyla, sorduk biz. Şimdi bunun tadına şöyle yekten yine her zamanki gibi bakarak başlayalım. Hamuru gerçekten incecik, çok çıtır. Belki şuradan sesini yakalayayım diyeceğim. Burada inşaat var biraz yan tarafta. Umarım sesim iyi geliyordur size. Şöyle bir tane daha tadına bakayım, biraz detaylandırmaya çalışacağım. Vallahi çok güzel. Nasıl detaylandıracağımı bilemedim. %100 danadan yapılan bir lahmacunmuş bu. Bizim için üstüne bir kaşar da atmışlar. O da boyutunu biraz daha atlatmış. Gerçekten çok lezzetli bir hal almış. İçinde böyle domatese, bibere fazlasıyla boğmamışlar. Etin tadını yoğun bir şekilde alıyorsunuz. Anladığım kadarıyla pideye kullandıkları kıymadan yapıyorlarmış. Biraz daha farklı bir lezzeti var. Et yoğunluğu o yüzden biraz daha fazla.
Pideye benziyor biraz, değil mi?
Pideye biraz benziyor.
Pideye benziyor tadı.
Etli ekmeğe de biraz benziyor.
Benziyor.
Ama çok çok güzel. Şöyle göstereyim. İçindeki et yoğunluğunu belki netlerse eğer buradan görebilirsiniz. Bayağı iyi gözüküyor. Koydukları kaşar da çok güzel bir tat katmış. Bayıldım. Bir de bu ikram. Yani fındık lahmacun, bu arada ondan da bahsedeyim. Fındık lahmacun ikram olarak geldiğinde genellikle şu boyutta falan olur. Ama burada bayağı büyük. Hatta burada patronunki var, size tam bir daha şöyle gösterebilirim. Şöyle baktığınızda bayağı büyük bir fındık lahmacun.
Herhalde onun için ceviz diyorlar büyük olduğu için.
Olabilir. Aa evet.
Ebat olarak büyük olduğu için.
Bravo. Fındık büyüğü ceviz gibi. Şimdi şu döner buharlı beytimizin bir tadına bakalım. Buna lokma kebabı da diyorlar.
Ben hiç lokma duymadım.
Beyti de diyorlar.
Hep beyti diye biliyorum.
Allah, Eskişehir'de mesela genellikle lokma kebabıdır bunun ismi. Lokma diye geçer yani. Bakalım. Şöyle bakalım. Bu çok lezzetli. Çok çok güzelmiş bu. İçindeki tereyağı çok lezzetli. %100 dana dönerden yapmışlar ama yağ dengesi, tuz dengesi gerçekten çok çok iyi. Domates sosunu çok beğendim içindeki. Şöyle bir tane daha tadına bakayım bunun. Boşuna övülmemiş bu. Herkes boşuna önermemiş. Gerçekten çok lezzetliymiş. İçinde baya baya bir döner var. Zaten az önce konuşmuştuk. En az 100 gram ama ortalama 120 gram döner koyuyorlarmış içine. Bir de tabak çok büyük patron. Yani bak şöyle pilavı var.
Evet evet.
Pilavın da tadına bakalım. Güzel bir pilav. Patatesi var. Anne kesimi patates. Gerçekten çok doyurucu ve çok güzel bir tabak olmuş bu. O zaman bir de şu yoğurtla alıp esas usulüne uygun şekilde şöyle yiyelim bakalım. Yoğurt da çok lezzetliymiş. Gerçekten çok yumuşatmış bu yediğimiz kebabı. Bunu bayağı beğendim. Gerçekten bu tabak çok güzel. Bu lahmacun da çok güzel. Kardeşim kebap bizden geçer puanı aldı. Ben bayağı beğendim. Keşke daha önce önünden geçerken bir kere girseymişiz patron.
Merak edene kadar.
<laughs> O kadar da merak edeceğimize değil mi? O kadar da eski yani 25-26 senelik. Hatta 27 senelik bir mekan bildiğim kadarıyla.
Bahçesi çok güzel ama ben bahçeyi çok beğendim.
Bahçeyi ben de çok sevdim. Bahçe gerçekten güzel. Sadece şansımızı şurada bir inşaat var. Onun demir konstrüksiyon işlemleri yapılıyor şu an. O da muhtemelen bir haftaya falan tamamlanır. Buraya geldiğinizde daha rahat, daha sessiz bir ana şahit olabilirsiniz. Çok lezzetli bir kebap ve çok lezzetli birer lahmacun yedik. Koşuyolu'nda oturuyorsanız, Acıbadem'de, Kadıköy'de bu civarlardaysanız buraya gelip mutlaka denemenizi öneriyorum. Bence fiyatları da iyi. Fiyatlarından birazcık bahsedeyim. Bu döner buharlı beyti kebabının 400 lira fiyatı var. Yanında bu lahmacunlar ikram olarak geliyor. Bu acılı ezme, bu salata ikram olarak geliyor. Hazır ödemişken acılı ezmemizin de hızlıca tadına bakalım. Acı. Acılı ezme gerçekten acı. Acılı ezme ben çok sevmiyorum normalde. Yalan olmasın ama güzel bir örneğini yapmışlar. Bir de ekstra acı. Acı sevenleri çok tatmin edecek bir ürünmüş bu. Fiyatlar bu şekilde. Ürünleri elimizden geldiğince size tanıtmaya çalıştık. O zaman patron biz bunları güzel güzel yiyelim.
Temiz.
Buradan da gidelim 3. durağımıza. Bambaşka bir lezzet yiyeceğiz artık orada. Hadi orada görüşürüz.
Saddle up and dance. Baby, take a chance. This cowgirl needs romance.
Baby, take a chance. Saddle up and dance.
Şimdi Koşuyolu lezzetlerinde 3. durağımıza geldik. Kaen Sushi'deyiz. Kaen Sushi koşu yolunda benim favori mekanlarımdan biri. Size özellikle burayı tanıtmak istedim. Benim çok sevdiğim bir yer. Asya mutfağına ilginiz var mı, sever misiniz bilmiyorum. Ama eğer birazcık bile bilginiz varsa gelip buraya mutlaka şans vermeniz gereken bir mekan. Burası hem böyle gelip güzel, çok lezzetli ürünler yiyebileceğiniz hem de çok keyifle date yapabileceğiniz bir mekan. Biz burada buranın imza sushilerinden birini, bir de Asya mutfağının imza başlangıçlarından biri olan dana gyoza'dan yiyeceğiz. Burası hemen koşu yolunda basket sahaları, tenis kortları falan var. Onun karşısında kalıyor. Google'da da zaten hemen çıkacaktır diye düşünüyorum. O zaman patron, Kaen Sushi için gezimiz <laughs> başlasın. Hadi gezelim. Kaen'de sushimiz ve gyozamız geldi. Kaen'in çok geniş bir menüsü var. Ben burada size zaten favorim olan bir mekan tanıttığım için favori lezzetlerimi tanıtmak istedim. Bir dana gyoza söyledik. Bir de Jaku isminde bir rol söyledik. Bu Jaku buranın imza sushilerinden birisi. Şimdi içeriğini size anlatayım bunun. Değişik bir görüntüsü var. Neden siyah gibi düşünceleriniz olabilir. Birazcık kopya çekeceğim. Bu Jaku'nun içinde tempura karides, surimi yengeç, kuşkonmaz, avokado, spicy teriyaki sos var. Dışındaki pirincin siyah olma sebebi mürekkep balığının mürekkebiyle bekletildiği için siyahlaşıyor ve kıvamını ve tadını biraz değiştiriyor. Daha da güzelleştiriyor. Burada da dediğim gibi dana gyozamız var. Bunun içinde de çok güzel dana eti oluyor. Dışı böyle çıtırlaştırılmış hamurdan ve üstü kızartılmış bir şekilde servis ediliyor. Benim İstanbul'da birçok Asya restoranı ziyaret etmişliğim vardır. Yani en iyi dedikleri yerlerden en uygun bütçeli yerlere kadar hepsini ziyaret ettim. Ama özellikle gyoza anlamında ben buradan daha iyi gyoza yapan bir yer görmedim. Bir de bu Jaku isimli sushi gerçekten çok çok güzel. Eğer Asya mutfağına ilginiz varsa buraya mutlaka gelip şans vermeniz gerektiğini düşünüyorum. Yanında zaten wasabimiz geliyor. Bu turşu, zencefilli turşumuz geliyor. Bunun bir adı vardı galiba Asya'da. Neydi acaba? Bilmiyorum. Belki bilenler altta yorumları <laughs> yeşillendirebilir. Patron, var mısın bu alemde? Bunun galiba doğrusu buymuş. Ben bunu kendi yolumla <laughs> bulmuştum deneyerek. Yok, doğrusu bu değilmiş. Pardon bir saniye. Bunun doğrusu, yok doğrusu bu. Bilmiyorum. Benim için <laughs> doğrusu bu. Ben böyle de kolay tutuyorum. Buradan ikili tutarak, buradan da buna yön vererek böyle hani istediğin şekilde alabiliyorsun. O zaman gyozamızla başlayalım bakalım. Hafif soğumuştur da iyi. Bu ilk geldiği an sakın ağzınıza atmayın, çok sıcak oluyor. Bir de çok hızlı servis var burada. Hemen önünüze geliyor. Çok sıcak, taze bir şekilde yiyebiliyorsunuz. Gyozayla başlayalım. Bu susamlı soya sosumuza batırıyoruz bunu. Şöyle bayağı bir yedirerek. Müthiş. İçinde dana tadını çok yoğun bir şekilde alıyorsunuz. Başka şeylerle bulandırılmamış, çok güzel, sadece direkt et tadı alıyorsunuz. Bizim mantının çok daha güzeli diyebilirim. Linç yer miyiz ya? Yemeyiz herhalde linç. Bence mantıdan iyi bu. Ama tabii onun da yeri ayrı. Onu da ayrı severiz. Bu çok güzel. Bununla ilgili dediğim gibi anlatabileceğim çok şey yok. Çok lezzetli bir ürün. Gyoza'yı bilenler zaten anlayacaktır. Hamuru incecik. Hemen böyle dağılıyor ağzınızda. İçinden et tadını da çok yoğun bir şekilde alıyorsunuz. Şahane bir ürün. Şimdi esas imzamıza geçelim. Bu Jaku isimli güzel sushimize ilk olarak şunun tadına bakayım. Sonra bu karides tempurasının tadına bakarız.
Şimdi bunu da soya sosumuza şöyle biraz batıralım. Sushi'nin gerçekten çok çok güzel bir örneği bu. Hani buradayız diye söylemiyorum ama gerçekten İstanbul'daki Asya restoranlarının içinde Kaen çok ayrı bir noktada bence. İsmi çıkmış ya da böyle çok manzara, Boğaz kıyısında birçok yer var. Hatta Bodrum'da çok meşhur bir Asya restoranı var. Ben orada bile yedim. Ama buradaki lezzeti gerçekten diğerlerinde yakalayamadım. Burası çok çok güzel yapıyor. Bu da aynı şekilde. Dışında kaplı olan pirinç çok güzel. Çok güzel pişirilmiş. İçindeki avokado, kuşkonmaz, karides hepsi müthiş bir denge yakalamış. Sosu çok lezzetli. Dynamite bir sos var dışında ayrıca. O spicy ve dynamite çok güzel bir sos. Karides de çok yakışıyor. Şimdi şu tempura karidesinin tadına bakalım. Direkt ayrıca. Bu da aslında yanlıştır. Böyle yapılmaması <laughs> lazım ama biz bakalım tadına. Çok güzel pişirilmiş. Harika lezzetli. Gerçekten baya baya iyi. Patron, wasabi de var mısın?
Yokum, sevmem.
<laughs> Ben wasabi çok severim. Wasabi acısını da çok severim. Şimdi şöyle birazcık wasabimizden alalım. Şöyle aldık. Öldürmez. Yani öyle bir wasabi çok sert değil şu an.
Ha, o zaman denenebilir.
Bence denemelisin bunu patron.
Denenebilir.
Gerçekten çok iyiymiş. Yani keşke böyle aşırı engin bir bilgim olsa Asya mutfağı konusunda da detay detay her şeyi anlatabilsem. Biraz daha yüzeysel kalıyor yorumlarım ama gerçekten çok güzel bir sushi. Eğer ki Asya mutfağına ilginiz varsa buraya gelip bunları denediğinizde aa, hakikaten çok iyiymiş, biz böylesini yememişiz diyeceksiniz bence buraya gelip. Şimdi fiyatlarını söyleyeyim. Bizim bu dana etli gyozamızın fiyatı 460 lira. Bu şahane sushimizin fiyatı, yani Jack Roll'un fiyatı da 600 lira. Asya restoranlarının fiyatlarıyla ilgili çok bir yorum yapamayacağım. Dediğim gibi hani sürekli düzenli olarak yediğimiz şeyler değil. Ama fiyatlar genellikle bu skalada. Hatta bence Kaen diğer mekanlara göre biraz daha ucuz olabilir. Mesela Kanlıca'da sahil kenarında çok ünlü bir yer vardır. Ya da karşıda Etiler Ulus tarafında. Oraların yarı fiyatlarında gerçekten buranın fiyatları ve bence lezzet olarak onlardan biraz daha üst bir durumda. Kaen çok tatlı bir mekan. Kapatmadan biraz bundan bahsedeyim. Burası biz giriş katındayız. Dışarıda ön bir bahçesi var. Bir de arkada böyle gizli bir bahçesi var. Daha özel akşamlarda hani baş başa bir buluşmalarda, özel datelerinizde gelip değerlendirebileceğiniz bir mekan. Aynı zamanda çok güzel bir kokteyl menüsü, alkol menüsü var. Çok güzel seçenekler, birçok çeşit imza kokteylleri falan var. Fiyatları da onların da 500-600 lira bandında. Çoğu kokteyl bara göre bence onun da fiyatları biraz daha uygun durumda. Fiyatları verdim. Hadi biz bunları o zaman artık burada güzelce bitirelim. Buradan da Koşuyolu'nun en ünlü pastanesine gideceğiz. Öyle güzel bir tatlı ve çayla bir final yapacağız. Orada görüşürüz.
Şimdi Koşuyolu lezzetlerimizde son durağa geldik. Artık son durağımızda Ceviz Ağacı Pastanesi'ndeyiz. Ceviz Ağacı Pastanesi Koşuyolu'na, hatta belki Anadolu yakası dendiğinde aklınıza gelecek ilk pastanelerden biridir. Burası zaman içinde büyüyen, iyice gelişen çok büyük bir mekan. Yani bu gördüğünüz kısmı ön tarafı, bir de buranın arkası var aynı bu kadar. Bir de şimdi gördük şurada bir yere daha almışlar falan. Koşuyolu komple ceviz ağacı olacak gibi duruyor yakında. Ceviz Ağacı'nın çok güzel ürünleri var. Hem çok güzel pastanelik tatlı ürünleri var hem de çok güzel tuzlu ürünleri var. Ama biz finalde olduğumuz için güzel bir tatlı seçeceğiz. Bir de çayla hem günün değerlendirmesini yapacağız hem de biraz şekerimizi yükselteceğiz, değil mi patron?
Evet.
<laughs> Hadi gezelim. Vay be. Görüntülerde gördüğünüz inanılmaz fazla tatlı var. Her türlü şeyi yapıyorlar. Gerçekten içerisi böyle göz dolduran bir vitrini var aşağıda. Biz ne seçtik? Hemen ondan bahsedeyim. Bu Kardelen isminde bir tatlı. Beyaz çikolatalı, kremalı, ıslak kek, içinde de sütlü, üstüne de çikolata bir sos yapmışlar. Burada da Amerikan Cinnamon Roll diye geçen, tam karşılığı ne acaba bilmiyorum. Ama Cinnamon Roll bunun ismi. Üstü kremalı ve Antep fıstıklı. Bayağı güzel gözüken bir ürün. Bu yeni çıkmış zaten. Bunu denemek için aldık. Bu da daha önce denediğim ve sevdiğim bir üründü. O yüzden tanıtmak için bunu aldım. O zaman patron hiçbir şey yememiş gibi finalimizde şöyle güzel. Ama 4 mekan yaptık, iyiyiz bugün. 5 olduğunda sanki biraz daha zorlanıyoruz değil mi?
Zorlanıyoruz.
Bugün daha okeyiz gibi. Şimdi şununla başlayayım. Ben bunu çok merak ettim zaten. Şöyle bir alalım bakalım. Bakalım içi zaten komple hamur olması gerekiyor bunun. Evet. Neymiş be?
Beklediğimizden daha mı iyi?
İlk olarak böyle inanılmaz bir beyaz çikolata çıktı ağzıma bir yerden.
Beyaz çikolata.
Muhtemelen şu krema full beyaz çikolatayla yapılmış. Kullandıkları Antep fıstığı kreması çok güzel. Bayağı Antep fıstığını yoğun hissediyorsunuz. Üstüne de böyle toz Antep fıstığı ya da file Antep fıstığı yerine biraz daha kırık Antep fıstıkları kullanmışlar. O yüzden onun tadını da alıyorsunuz. İçindeki tarçın da biraz daha böyle o yoğun tadı dengelemek için güzel bir unsur olmuş. Hamurunun böyle çok ıslak gözüktüğüne bakmayın. Yani görüntüsü biraz daha böyle parlak gözüküyor. Bu yağda kızarmış gibi bir şey değil. Bu anladığım kadarıyla fırında pişmiş. Çünkü hamur çok ağır değil. Yani içi de o şekilde. Çok güzelmiş hamuru. Yani çok garip bir şekilde hani şu tatlı için şey diyebilirim. Biraz daha hafif <laughs> nispeten diğerlerine göre. Bu rolun içinde biraz daha tereyağı yoğun. Oradan belki biraz ağır gelebilir. Ama üstündeki krema, bir de şöyle bakayım. Gerçekten çok güzel. Beyaz çikolatayla yapılmış bu krema. Bir de şöyle sadece şunun tadına bakmaya çalışalım. Muazzam bir şeymiş bu patron. Tarçın biraz daha içinde kalıyor bunun. Rol olduğu için, bu böyle sarıldığı için en içeride tarçın kalıyor. Sarıldıkça dışı daha hamurlaşıyor. Çok güzel, çok lezzetli bir tatlıymış. Gerçekten bunu önerebilirim direkt size. Şimdi şuna bakalım. Kardelen. Kardeleni çikolata sosuyla servis. Ben bunu daha önce yediğimde çikolata sosuyla servis etmemişlerdi gibi hatırlıyorum. Belki de yanlış hatırlıyorumdur. Çünkü bembeyazdı. Hatta hafif böyle sütlü bir görüntüsü vardı böyle. Hani soğuk baklava gibi dışına süt taşmış gibi hatırlıyorum. Bakalım nasılmış.
Böyle anne pastası kıvamında.
Değil mi?
O tat böyle, o güzellik. Yani.
Eyvallah.
Çok hafif bu. Buna hafif demiştim ama bu tabii çok daha hafif buna <laughs> göre. Gerçekten içindeki ıslaklık, o süt tadını çok net alıyorsunuz hemen ve o direkt yumuşatıyor zaten ağzınızı. İçindeki kek yumuşacık, hiç sert değil. Attığınız an eriyor ağzınızda. Bir de sosuyla, içindeki ıslaklıkla beraber böyle su gibi bir şey olmuş. Akıp gidiyor. Bunun da içinde böyle bunun üstündeki gibi kırık Antep fıstıkları var. Çok çok güzel gerçekten. Çok yormayacak bir tatlı. Gelip böyle keyifle yiyebileceğiniz bir ürün. Üstü Hindistan cevizleriyle kaplı. Yine toz Antep fıstıklar var. Şöyle içini göstermeye çalışalım biraz. İçi de yine aynı dediğim gibi kırık Antep fıstıkları ve güzel bir krema ile yapılmış. Yumuşacık bir krema. Tamamen böyle süt tadı aldığınız şahane bir şeymiş. O zaman şimdi ben bunların fiyatlarını söyleyeyim. Üstüne çayımızı içelim. Şöyle güzel bir gün değerlendirmesi yapalım. Bu kardelenin fiyatı 275 lira. Bu Antep fıstıklı tarçınlı rolumuzun fiyatı da 285 lira. O zaman çayının da tadına bakıyorum ve bir gün değerlendirmesi yapalım hızlıca. Çay da çok güzel. Yumuşacık bir çay. En sevdiğim çay türü bu. Bugün koşu yolunda sizlerle birlikte 4 tane durak gezdik. Hem çok merak ettiğim yerler vardı hem kendi favorilerimden olan yerlerden size 4 tane seçki yaptık. Arada Hababam Sınıfı Müzesi gezdik. Koşuyolu Parkı'ndan güzel görüntüler aldık. Böyle tatlı, keyifli, renkli bir bölüm çıkartmaya çalıştık size. Umarım bölümü beğenmişsinizdir. Hemen bir puanlama yapalım patron. Günay Konyalı.
Müthiş başlangıç.
<laughs> Kahvaltı. Sakin bir başlangıç. 6 metre pideyle başladık. Oranın tandırını yiyemedik ama kahvaltıda da tandır olmazdı. Bamya çorbası da güzeldi. Oraya 10 üzerinden 8,5 veririm.
Valla ben 9 veririm o pideye ya.
Sen 9, ben 8,5 vereyim.
Ben 9 veriyorum.
Aynen. Ama 9'a da yakınım biraz.
Pide çünkü beni mest etti ya.
8,5-9 kıvamındayım.
Kendimden geçirdi o pide.
Evet, çok güzeldi gerçekten. Ardından gittiğimiz Kardeşim Kebap. O da çok lezzetliydi. Çok sıcak, çok tatlı bir mekandı. Oraya da lezzet anlamında baktığımızda 10 üzerinden bir 8 puan veririz.
8 benim de aklıma ilk 8 geldi.
8 hak eden bir mekandı.
8 geldi benim aklıma.
Bence de gayet güzeldi. Diğer ürünleri nasıl acaba? Orada bir Adana, Urfa'da denemek lazım aslında bir gün. Ardından Kaen Sushi. Kardeşim Kebap'tan Kaen Sushi'ye kusursuz bir geçişimiz oldu.
Harika.
<laughs> Oradan da Kaen Sushi'ye gittik. Güzel bir Asya mutfağı örneğiydi. Benim İstanbul'da Asya mutfaklarının içinde favorim olan bir mekan Kaen Sushi. Ben oraya herhalde 9,5 <laughs> puanımı çok rahat 9,5 veririm ben.
Oranın puanı sana bırakıyorum.
9,5 puanla veririm. Asya mutfağının bence gerçekten İstanbul'da en iyi örneğini yapıyor ve koşu yolunda hani bize buralara da çok yakın bir yerde. Gidip mutlaka değerlendirmeniz gerektiğini düşünüyorum. Ardından ceviz ağacına geldik. Ceviz ağacına puan verilmez gibi düşünüyorum.
Verilmez güzel.
Buranın çok güzel ürünleri. Pastane, meze özellikle de değerlendirmemeye çalışıyoruz da şimdi diğerleri daha yemek ağırlıklı olduğu için.
Değerlendir.
Yine de pastane anlamında böyle bir hani lezzet olarak baktığımda 8,5-9 verilir bunlara da. 9 demeyelim de 8,5.
Yok, 8,5 değil.
Hadi verdik puan. Yine dayanamadık, verdik buraya da bir puan. Burası da bu şekildeydi. O zaman gün birincimiz Kaen Sushi'yi buradan kutluyoruz. Ama Günay Konyalı da Gün birincisine çok yakındı ya.
Yakın, yakın. Hatta bak şu an bir gözlerin kaymaya başladı.
O da böyle bir düşündük değil mi şu an? O küflü falan çok iyiydi ya. Tamam, ben oraya da 9 veriyorum ya. Çok çok iyiydi o da.
<laughs> Anlaştık.
Günay Konyalı 9, Kaen Sushi 9,5. Asya Mutfağı'nın en iyi örneklerinden biri olduğu için. Bir hatırlatma yapayım. 5000 aboneye çok yaklaştık. Geçen hafta size demiştim bir hype'layın, bir şey yapın, biraz ilerletin bizi diye. Çok sağ olun. Bir anda 300-400 abone geldi geçen haftadan sonra. Beylikdüzü videomuz bayağı izlendi. Bu videonun altına da artı bir yazarak bizim çekiliş listemize katılabilirsiniz. 5000 abone olduğumuzda tahminimce 2-3 hafta içinde oluruz gibi patron.
Bana da öyle geliyor.
İnşallah. İnşallah. 2-3 hafta içinde 5000 abone olduğumuzda yapacağımız bir çekilişle takipçilerimizden biriyle güzel minik bir lezzet turu yapacağız.
Yükseldi.
O zaman video izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Koşu yolunda size dediğim gibi çok güzel renkli bir bölüm hazırlamaya çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Alttan abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı lütfen unutmayınız. Önümüzdeki hafta neredeyiz patron?
Sürpriz. Sürpriz.
Sürpriz, biz de bilmiyoruz. O yüzden <laughs> sürpriz. Bakacağız. En çok talep gördüğümüz yerlerden bir çekim yapacağız. Biraz çalışacağız patronla ve güzel bir yeni bölüm çıkaracağız size. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Biz bu tatlılarımızı bitirelim. Artık buradan evimize doğru yola koyulalım. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için tekrar çok teşekkür ederim. Bay bay.